Arkadaşlar merhabalar. dokuzuncu sınıf matematik dersi kazanım kavrama testi iki soru onun çözümüyle karşınızdayız. A kümesinde eleman sayısı bir art, azaltıldığında alt küme sayısı altmış dört azalmaktadır. Buna göre A kümesinin eleman sayısı bir artırılırsa alt küme sayısı kaç olur? A kümesinin eleman sayısına S A eşittir N diyelim. Bu durumda alt küme sayısı iki üzeri N olacaktır. A kümesinin eleman sayısını bir azaltarak oluşturduğumuz küme A bir kümesi olsun. Bu kümenin eleman sayısı da n eksi bir olacağından alt küme sayısı iki üzeri n eksi bir olarak karşımıza çıkar. A kümesinin eleman sayısını bir arttırarak elde ettiğimiz kümenin alt küme sayısının kaç olduğu soruluyor. Bu da A iki kümesi olsun. A iki kümesi eşittir n artı birdir. Bizden istenen ise iki üzeri n artı bir olur. Şu iki kümenin alt küme sayılarını birbirinden çıkarttığımızda sonucun altmış dört olması gerekiyor. iki üzeri n eksi iki üzeri n eksi bir eşittir altmış dörttür. Bunu sağlayan n değeri ise yedi olarak bulunur. N değerini iki üzeri n artı birde yerine yazarsak iki üzeri yedi artı bir o da eşittir iki üzeri sekiz o da eşittir iki yüz elli altı yapar. Cevabımız C şıkkıdır.